Çok hiç beş elli altı yok.
Abi birbirlerine oynuyorlar onlar.
Tekne geldi, tekne geldi. beş elli
Gemi gemi abi gemi
Tekne geldi.
altı lazım.
geldi gemi geldi.
Getirdim abi, getiriyorum beş altı.
Tam göstermiyor.
Getiriyorum getiriyorum getiriyorum. Neredesin? Abi attım buraya bak.
Çatıdayım.
Buraya üç kırk tane.
Enemies ahead.
Çektim abi onu.
Nereye attın lan? Çok iyisin. Çok güzel.
Baygın o.
Helal.
Bir döndüm var ya ona.
Ben İşte
Abi kalkan zıplıyor.
Teşekkür ederim Mücahit. Zor düşme.
Canı bir abi üsttekinin ikinci katın.
Sıkıntı yok, düşme.
Yok abi düşmem, sıkıntı yok.
dokuz tane bende şey. Bir düştü, geri kaldı.
Birbirlerini vuruyorlar.
Korex bekle.
Ben alandayım.
Bizde alan.
buradan hayatta çıkamaz. Helal lan Korex.
Korex gel buraya istersen. Ya da orada dur.
Şurada yatıyorlar
Yatmış yatmış.
Watch out.
şurada.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Helal be.
Zon geri çık.
Çıktım abi çıkmış.
Oğlum son takımsa bizi vurur ya.
Üstüm.
Çabuk.
Hayır son takım değil abi, son takım değil. iki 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 üç yo. Burada şimdi adamlar da adamlar da.
Dur sessiz. Sessiz. Tamam üçe iki kaldık o zaman. Biri sol tarafta.
Tam dışarıda. Alan yiyecekler şimdi on saniye. Bak bu çıktı benim buradaki sise girdi. Kalkan koydular. Kalkanı var abi. Sisi de kalkanlı.
Abi kalkana vursan, kalkana sağına sıksan bayılıyor.
Geliyor alan.
Kalkana sık. Kalkana sık, önüne direkt sık. Helal.
Helalsin be.
Aldım bir. Oy oğlum dokuz tane kalkan topladım anasını satayım.
Yok abi bilmiyorum. Sıralamada var mı?
yedi puan verdi ya. yedi ne ya? yedi iyi. <laughs> Yine bakta kaldım ben, geliyorum. Belli olmaz ya. Oyuna bakın, belki kill çekeriz.
Evet. Abi şuraya gelelim. Buradan aa, şeyinden şeyden falan gelir. Sahilden falan gelenler de olur.
Okey.
Ya da köprüye gidelim.
Ya bence önce köprüye bir bak. Aa lan vur vur sağ sağ vur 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 vur.
Aa, adam var.
Aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Drop drop drop. Aslanım benim. Vur sağ sağ sağ. Tamam. Tamam, sakin olabilirsiniz kanka. Ad ad adamların ölüsüne bile mermi sıktınız kanka.
Tamam abi.
Aa, bana bize M iki yüz kırk dokuz verilmesi.
Abi. Gel.
<laughs>
Adamlar oyunu sildi kanka, net.
Gel.
Marked a location.
Hemen yerimizi alalım.
Siz önden gidin yer alın. Aha.
Bak sıkıyor.
Adam var. Önümüzde adam var. Soldan gidiyor. O kalabalık canavar.
Aldın onu.
Baya baya kalabalık.
Düştü, oraya kapat, oraya kapat, oraya kapat.
Helal be.
Vuralım mı? Vuralım mı?
Vurun vurun tabii ki kapat vur. Sahip. Kapat vurdunuz. Aslanlarım benim, aslanlarım. Geldik, var mı?
Oy.
Tamam abi bitti.
Oğlum ne bileyim ben de siz sıkıyorsunuz hala, ben de sıkayım dedim.
Birinin canı daha bir.
Bomba at oraya, bomba at Can abi. Ha, tamam.
Bize de bomba attı.
Can abi canını bas istersen.
Basacağım. Şu bombalar çok güzel abicim. O bomba.
O bomba tuttu. Oy!
Oy!
Helal be. Şu kalkan var bak.
Bu arada büyük. İki
Şurası var.
Bir baygın daha abi.
baygın.
Bir baygın daha.
Geldim.
Üç baygın.
Geldim çocuğum.
Bomba at bir tane.
Vurun onu, vurun, af yok, vurun.
Tamam abi.
Aldınız onu, aldınız aldınız. Var bir bomba abi oraya. Helal patladı o gün.
Hilem çekti.
Geldim, bekle.
Son adam ha.
Oğlum canı bir abi. Canı bir. Canı bir.
H S attım, H S attım.
Aldım aldım, okey.
Canı bir.
Helal.
Eline sağlık be.
Bir değil mi işte, olsun, güzel oyun, güzel oyun.
İşte bu be.
Yargı ke devam ke.
Oy.
Boşun boşuna öldüm ya.
Oğlum koymadı mı şey ya?
Açıkta ne arıyorum ben ya?
Orada kalkan. Oğlum aklım gitti. Adam çekmeyi oynadı bir de.
Yok yok. Ben onu vururdum zaten de.
Aklım gitti lan.
Abi koşuyor koşuyor
Aa sol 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 soldan gidiyor.
Başta kalkan atacağım diye çok öyle.
koşuyor.
Soldan koşuyor Can abi.
Çek kilimi.
Abi onu vur. Abi onu vurman lazım. Tepenize çıkmasın o.
Var mı bir tane daha?
Önünüzde abi, tam önünde.
Var var yukarı gidiyor abi. Tepemize çıkıyor.
Çıkmış mıdır?
Önünde abi, kulübede olabilir. Kulübe kulübe olabilir. Kulübeye dikkat et.
Abi kulübede bu. Bu kulübede.
Ben bir arabayla bakayım, sakin olun. Bekleyin.
Oğlum korktum. Ne yapıyorsun?
Yanına geçeceğim kulübenin.
Kulübede abi. Abi.
Bak, bakıyor mu?
Kulübeye bomba atarım.
Yok. Oradan oraya da bomba. Oho.
Aa burada burada.
Bekle. La ezdin mi?
Yemin ederim dışındaymış abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya, herkes bize inat anasını satayım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Win, win lazım.
Can abi kaç kişi var biliyor musunuz?
Vallahi arabadan atladım, arabaya ezdi kendi kendine.
Söylemeyeceğim. Can abi leşini söylemeyeceğim.
Ya ben biliyorum.
Kaç?
on sekiz.
Can abi önünde, Can abi
Yok.
Adam var, adam var.
önünde, solundaki kaya. Gördüm tam orada. Aha yedi mi?
Abi bay kafa atacağım oraya. Baydığın gibi oraya kafa atacağım.
Sür.
Koşuyorum ben de.
Kafa atma.
Abi risk atmasanız mı?
Dolaş.
Üç kişi kaldı.
Sağa kıracağım abi. Sağa kıracağım.
Burada kal. Burada kal.
Bunlar üç kişi olabilir.
Burada kal.
Şurada kıracağım.
Ölüyordum vallahi.
Devam et araba. Arabayla tamam alırım ben.
Üstümüzdeler abi gel. Gel gel abi alırız alırız.
Abi kalkanı direkt koy, bitirme bitirir bak.
Sağ, sağımda sağımda sessiz ol.
Yo yo bende var kalkan.
Çok
Eline sağlık, işte bu
Gel
kötü oynadım da
be.
gel gel.
kalkanım yok.
Uzaklaştım buradan kaldırsın diye.
Tamam kaldırsın.
Bekleyin be.
Kalkan at abicim.
Tamam abi son iki.
Dur.
Kalk Can abi kalkan ver abi, atma.
Tamam ben sipariş veririm. Dur be, atma atma.
Direkt ver.
Kaldırmıştır.
Kaya, abi şu kayada olabilir.
Watch out!
Sağ sağ. Abi.
Gördün abi. Helal son bir, son bir.
O da şuradaydı abicim.
Enemies ahead!
Ya. Atıyor abi sana.
Bekle tanklayayım bekle.
Tamam tamam mermisi bitti. Değişmiştir.
Görmüyorum adamı, görmüyorum ki. Canı bir kaldı. A V M vurun dedim.
Oy M V P mi?
Of.
Nasıl ya? Sana verme mesela. Can abi verse çok puan verirdi bu arada.
Nasıl vermemesi lazım ya?
Ha? Neyi?
Can abi sana M V P verse daha çok puan verirdi bu arada.
Sanmıyorum ya. Bazen M V P'leri
Vallahi
on bir M V P
bence.
alakası var abi M V P.
olarak.
Vallahi bir şey değil mi? Bence iyi verdi ya. on bir.
Bence on bir verecek abi.
Kaç?
Aynen on bir on bir.
Bir dedim mi abi?
Çok iyi.
Bence iyi bir puan yani.
Vermez, üstünü vermiyor ya. Bu oyun nasıl bir oyun ya?
on biri bak, on birin bir üstünü belki on iki, bazen on üç veriyor, o da yirmi beş otuz kilin olursa. Yani otuz kill alıp on üç on dört puan almak mı yoksa yedi kill alıp on puan almak mı? Bence yedi kill alıp on puan almak.